Arkadaşlar bu videoda yorum atan, ID'sini yorum atan takipçilerimden bir kişi buraya pas ediyor diyorum. Videoya ID'nizi yorum olarak atabilirsiniz. Evet, selamlar gençlik. Yepyeni bir Brawl Stars ile yine karşınızda oluyorum. Arkadaşlar bugün böyle güzel bir maç atalım dedim. Hemen gittim Max'ı aldım. Tamam, Max da bu arada 5. seviye falan daha yüksek değil.
3, 2, 1, blast off!
Yani yükseltebilmeye altınım yetmiyor. Yanımda da Diego var. O da kaç K? O da 20K arkadaşlar. 14K'da benim. Bakalım, ona da sprout aldırdım.
Go, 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 go!
Umarım güzel bir hesaplaşma maçı atarız. Max kasacağız. Babalar gibi yargı dağıtacağız Max'lan arkadaşlar.
Go time, gotta move!
Şöyle girdik, kupa kasıyoruz. Çiftlideyiz. Win almamız lazım arkadaşlar, biliyorsunuz win oynayacağız. Şöyle. Bir iki daha kutu patlatabilsek çok iyi olur.
Need more energy drink.
Poco gelme lan. Oy. Çekil oradan Diego, çekil. Şöyle güzel bir Max'la beraber bu maçlarda babalar gibi bir yargı dağıtalım. Bu arada kutu patlatmamız lazım. Yanında da Diego var. O da kulüpten bir takipçim. 20K arkadaşlar. Şöyle uzaklaşalım buradan.
Hey, what happened?
Arada kaynadık Diego. Kaç, kurtar kendini oğlum. Patlat onu lan. Yetiş. Oğlum bir yetişip patlatamadın şu Mortis'i. Haylaz Mortis'i bir bitiremedin lan Diego. Kaçırdın elinden.
Turbo time!
Bir iki kutu alalım. Şöyle Diego'yu takip edeyim ben de. Bunun yerine şu enerji içeceği gelseydi şuraya ne güzel olurdu. Vur oğlum vur. Vur Rosa'ya.
Energy levels critical.
Rosa ultisine bastı, bizi parçaladı yine. Diego'yu çok tek bıraktım bu maç. Çok yüklendiler ona. Gelebilsem ben de güzel olacak da. Kaç oradan, şu Spike çok fazla hasar verdi. Spike'ı bitirdiler.
Let's go, come on!
4 takım var arkadaşlar. Biraz da dayanırsak bir şeyler olur gibi sanki bence. Ama şöyle Diego'lan yakın oynayayım. Yakın oynamakta fayda var. Bu arada challenge'lar yapıyoruz arkadaşlar arada. Arif Bro bunu yap hashtag ile sorular soruyorsunuz. O videolar da gelecek. Oha oğlum, tek attı bana herif. Adam Galil'den tek attı bana lan. Bu arada o da oyunda şey jail arkadaşlar. Kronik jail vardı adamda. Herif tek attı bildiğin ya. Ben şok, ben iptal. Ne hasar veriyorsun sen öyle?
Abi bura karıştı. Çarşı karıştı. Harbiden çarşı karıştı artık yani. 4 takım ama oyun daralmış, herkes burada. Abi nasıl maç lan bu? Vallahi nasıl maç bu böyle? Çok iyi o gitti. Şu Gale tehlike ya. Ah ölmeyeydik iyiydi be. Vallahi 0 kupa aldık. 3. sırada nasıl bitti bu maç ya? Oyun öyle bir yerde daraldı ki arkadaşlar yani anlam veremedim gerçekten. Çok saçma bir şey oldu orada. Biz dedim, ben dedim ikinci olduk herhalde ama 0 kupa aldık yani. Çok çekişmeli maçtı be. Hayatımda oynadığım en çekişmeli maçlardan biri. Demek ki yüksek kupa oldunuz mu hep böyle çekişmeli oluyor maçlar. Yüksek kupalar denk geliyor çünkü bize arkadaşlar. Düşük oynamıyoruz şu anda fark ediyorsanız. Birimiz 20K'yız, diğerimiz 14K. Kupa rankımızı diyorum size. Şöyle aşağı doğru akalım diye olan. Abi verdi yeşili de. Canım olmasa oradan doldururdum biraz ama. Var maalesef şu an. Şunu alayım. Bu arada arkadaşlar bu videoda yorum atan, ID'sini yorum atan takipçilerimden bir kişi buraya pas ediyor diyorum. Videoya ID'nizi yorum olarak atabilirsiniz. Lan. Oy ne denedim bize ya Leon. 4 takım kaldı yine. Şöyle aşağı doğru akalım. Geliyorlar. Geliyor gönlümün efendisi. Oğlum Leon çok yükleniyor ya bize. Ultim de bir gelmedi, gelse de. Az aksak gitsek. Oy oy oy. Leon kardeş çok asabisiniz. Hadi Diego alırsın onu. Helal sana. Güzel oynuyorsun, güzel. 3 takım daha var arkadaşlar. 3 takım daha alt edebilirsek bir şeyler olacak gibi. Oy. Bura karıştı hemşerim ya. Vallahi bura karıştı. Diego da patladı. Adamlara baksana nasıl saldırıyorlar ya. Dayandı lan. Oha. Vallahi helal olsun, iyi dayandı.
Sorry, didn't see you there.
Şu bombadan kaçtık. Hadi alırız onu.
Need more energy drink.
Helal be Diego. Vallahi <laughs> maçı nasıl aldık ya? Maçı var ya, efsane aldık arkadaşlar. Son dakikaları var ya. Son dakikalar harbiden efsane oynamadık mı? Devam.
This is just a warm-up, right?
Devam abi, tekrar oynayacağız. Efsane gitmedik mi? Bence harika oynadık. Son dakikalar efsaneydik. Cidden efsaneydik yani.
No time, gotta move.
Hadi bakalım, tekrardan başladık Diego Reis. Bir yargı daha dağıtalım senden. Şöyle kutuyu alalım. Kim var kim yok kardeş. Var mı bir etrafta?
Who did that?
Oo, Sprout kardeş var. Sprout tehlike ya. Çayırı çimen otu. <laughs> Bol olan biri. Bak bak nasıl deniyor bak. Vicdansıza bak. Çiçek atıyor. O bize çiçek atsın, biz ona kalp atalım. Nasıl ama? <laughs> Şöyle yukarı doğru kaykılalım. Sprout Bey. Al hemen Diego, adamsın. Var mı bir etrafta? Yok herhalde de. Şu önümüzdeki otlara da bir kayalım bakalım, biri var mı orada? Birileri var mı? Birileri, biri bana. Aa, şurada biri var. Fight'e giriyor iki takım herhalde orada. Oğlum senin ben atacağın ultiye tüküreyim ya. Önüme hemen attı onu. O adamı patlatsak acayip elmas şeyi vardı. Kutu toplamıştı. Çok güçlü herif. Boss gibi bir şey, 14 tane var ya.
Let's go, come on, zip zip.
Ay öldük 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 öldük. Adam çiçeklere boğdu bizi. Dayan Diego. Diego bizi iyi taşıyor ya. Vallahi iyi taşıdı, çocuk iyi oynuyor. Çık çık yukarı çıktı. Geleyim ben de.
Let's go, come on, zip zip.
Ya oğlum bu nedir ya? Vallahi adamlar direkt yerden kakamadım ya. Yerden kakamadım. Ölme lan. Dayan. Helal lan Diego. Vallahi helal. Çok iyisin.
No time, gotta move.
Çok iyisin de biz de iyi olsak biraz.
Learn to slow.
Yok abi dayanamam ki adamın gücüne baksana ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. O bu diye çocuk bayağı iyiydi. Hadi lan Max lan bir tur daha çakardık bence Max'la. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoya, bir sonraki serimize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.